Ya
<laughs> Abi. Aa, shotgun mermim varmış aslında ya.
öldüremezdik ki, çok güçlü. İnanılmaz güçlü adam.
Değil mi?
Evet.
Abi o alev silahları çok güçlüydü aslında ama bak şu an abi topladığım mermi ya çok az mermi çıktı ya. Keşke birazcık daha mermi çıksaydı.
Sağlam güçlenip gitmek lazım oraya.
Rifle rounds. Dur bakayım, bu A K mermisi mi acaba?
Bu arada ben bunu aldım.
Yok.
Bak bunu çaldım.
Ne o?
Bunları.
Aa, bunlar ne yapımında kullanılıyor? Ha. Sanırım ekstra geliştirme yapımında kullanıyor ama pistol için.
Hmm.
Bence ne yapalım biliyor musun? Abi alt tarafa bir yer açtık ya. Hatırlıyor musun?
Aynen. Oradan mı gireceğiz?
Aynen ama bu sefer abi baltayla girelim. Çünkü balta gerekiyor herhalde onları kırmak için. Hızlı kırmak için de biz güzel bir balta yapalım demirden. Şimdi uyuyalım kanka bir.
Tamam. Bir saniye balta yapayım.
Gel. La baby ya niye yapıyorsun?
Ben çok bilendim yalnız. Bu sefer asla kurtulamayacaklar.
<laughs> Diyorsun.
Bir arkadaşımız videomun altına Sere senin neyin oluyor yazmış. dört senedir aşk videoları çekiyoruz. Romantik video çekiyoruz. Yayınlarda falan birbirimize aşkım diyoruz. O zaman
Hadi bakalım. Ya kanka gene şeyler çıktı ya. Gene armor falan çıktı biliyor musun? Hani...
İşimize yarayacak hiçbir şey bulamadık ki.
Evet evet.
İlkilerden farklı çıktı bu sefer.
Abi bize zırh lazım değildi bu sefer ya. Hani ne bileyim silah, mermi falan çıkması lazımdı.
Ya aynen.
Abi
Acaba öldürdüğümüzde mi düşecekti ki?
kanka şu an bende pompalı mermisi var. Bak ne yapalım biliyor musun? Kılıç yapalım.
Bana sadece bu düştü.
Oo bayağı demir var bu arada. Bayağı bayağı demir var. Bir stek demir var. Kanka.
Acaba böyle gitsem beni onlardan sanarlar mı?
<laughs> Şu suratla mı? <laughs> Bordo bereli. Şimdi abi ben birazcık birazcık tahta aldım kanka. Biraz da demir aldım.